Tekno, inşallah bana söyleyeceğin şey çok önemlidir ki bu videoya bana birden gaydı açtırdın. Ne oldu?
Vallahi adına dolandırıcılık yapıyorlar abi.
Nasıl? Nasıl dolandırıcılık yapıyorlar lan?
Adam ismini Mehmet Uğur Y T yapmış.
Ee?
Bir de doksan üç koleksiyon abi.
Ay maşallah.
Adamların hepsi inanıyor diyor. Bu Mehmet Uğur kim diyor. İşte e, o zaman diğer Temu'dan diğeri Temu Mehmet Uğur falan diyorlar abi. Senin adına yani.
Abi ben anlamadım.
Ne alaka lan?
Bilmiyorum abi vallahi dolandırıcılık yapıyor abi. Bayağı bir popülerlik kasmış hatta. Yani bugün rahat bir beş milyon kasmış senin adına abi.
Ne diyorsun oğlum? Ben beş yüz bin kasamıyorum. Adam benim adıma nasıl beş milyon kasıyor?
Saplar geçerim.
Vallahi şeye yaza yaza herkes seni sen ya onu sen zannediyor. İstek atıyorlar. Bu da ekleyeceğim yazıyor işte elli k pop atanı ekliyorum yazıyor. Bütün herkese salak gibi atmış abi.
Oğlum bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi ismini Mehmet Uğur Y T yapan çok kişi var. Neden bu çocuğa inanıyorlar ki?
Vardır, vardır bir düzenek.
Abi doksan üç koleksiyon.
doksan üç koleksiyon. Ee, şimdi ne yapacağız oğlum? Sen bana bunu söylüyorsun da ben ne yapayım amına, çocuğu nereden bulayım?
Abi ben buldum buldum. Ben e, çocuğu şeyden yakaladım. elli k pop attım abi senin yüzünden ya.
Sen bildiğin malsın.
Oğlum gerizekalı mısın? Gerçek Mehmet Uğur atsana elli k popülü ya. Mal mısın?
Salak, yemin ederim gerizekalı bu çocuk ya.
Abi çocuğu eklemek için attım mecbur mecbur. Senin yakalamak için.
Tamam çek lobiye. Çek lobiye çocuğu, çek lobiye.
Heyecan yok.
Bir şey diyeceğim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz arkadaşlar da.
Bulduk canım.
Tıraş olayım dedim dedim farklı bir eksantrik bir şey yapayım dedim. Sakal bok gibi oldu.
Şuna bir bak. Şuna bir bak.
Yolunmuş tavuk ne döndüm ben ya. Doğan yakışmıştır inşallah ya kardeşim.
Abi on numara mal.
Arkadaşlar millet bizim adımıza dolandırıcılık yapıyor.
Alçak puş.
Bu p***ngale benim yüzümü merak ediyor.
Bunun da derdine.
Adamlar bizim adımıza dolandırıcılık yapıyor bre kardeşim. Buna bir dur dememiz lazım.
Dur.
Sen o şerefsizi eklemiştin değil mi Tekno?
Evet abi. Abi senin yüzünden elli k popum gitti abi.
elli k popun gitti. Bana atmazsın, benim sahteme atarsın. Ne mal adamsın demezler mi adama?
Oğlum sen mal mısın? Embesil misin bak?
Dolandırıcı, dolandırıcılık yapıyor diye o yavşağı eklemek için attım abi. Yoksa eklemiyordu.
Tamam ekle hadi. Ne yapıyoruz şimdi? Nerede o eleman? Çek lobiye bir şey yap. Oyunda mı açık mı?
Eğlence parkında abi.
Eğlence parkı mı? Gir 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 gir. Gir gir gir. Eğlence parkına gir.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Yakala onu, suçüstü p***. Suçüstü yapacağız şerefsize. Beyler bayanlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçek bir arka sokaklar operasyonu gibi bir şey olacak. Sahte Mehmet Uğur'u yakalayacağız, ağzına sıçacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oğlum girsen adamın eğlence parkına. Tekno.
Allah çok heyecanlıyım.
Aha ben de geldim. Tekno bul elemanı. Bul elemanı direkt köşeye sıkıştır. Kimmiş oğlum lan bu bizim adımıza dolandırıcılık molandırıcılık yapıyor.
Kimsin sen?
Milletin hakkını yiyor şerefsiz.
Ararım ki P U B G'yi, derim bu böyle böyle, şu şöyle şöyle. Nerede?
Tekno abi ne yapıyorsun abi?
Oy çok kasıyor.
O Mehmet abi.
Çok kasıyor, bir dakika. Aa!
Abi millet hala buna inanıyor abi. Abi bu Temu Mehmet Uğur kim ya?
Bu burada burada. Dur dur. Oğlum. Mehmet Uğur Y T lan. Oğlum hangimiz gerçek? Dur bekle.
Abi bu, abi abi bunlar bana abi bana bu sefer de bana sardılar.
La bizi kim alabilir?
Kim sarıyor ya?
Abi bak bana.
Oğlum sen dur dur bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Oğlum sen kimsin lan? Şşş, alo.
Mehmet abi ben seni tanıyorum abi.
Dur dur.
Ben, abi ben seni tanıyorum abi.
Oğlum sen kimsin lan?
Bendim ben. M yirmi dört
Gel, oğlum sen Mehmet. Oğlum.
Senin derdini.
Lan M yirmi dört V S'sini bırak. Adam adam beni çalmış. Adam beni kopyalamış. Emoji yapıyor. Oğlum sen kimsin?
Bir yerden yere vuruyorum Mehmet Uğur.
Oğlum bana bak bana, alo. Sen kimsin?
Mehmet Uğur V S gel.
Sen mikrofon var mı mikrofon?
Mehmet Uğur.
Oğlum Tekno şunu yakala, Tekno şu yakala, bu kimmiş lan?
Lan Tekno abinize sokacağım bir dakika dur.
Oğlum bu kaçıyor ya.
Gel lan buraya, kaçma.
Alo.
Buraya gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Tekno abi.
Gel buraya gel. Temu Mehmet Uğur. Temu Mehmet Uğur gel buraya.
Mehmet Uğur abi.
Bir dakika abicim, bir dakika, şu an bizi çalıyorlar. Bu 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 hırkız bu, bunu kovalayın. Dur beni de al. Beni de al lan. Alo. Alo. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu sesim? Oğlum sen kimsin lan? Şşş. Oğlum sen benim ismimi niye alıyorsun? Lan sen milletin... Oğlum sen milleti neden dolandırıyorsun lan?
Yavşak!
Bana bak bana bana. Bir suratıma bak.
V S gel.
Lan M yirmi dört V S'ne soktum. Bir dakika, adam bizim ismimizi çalmış. Bekle bekle. Ortada mevzu var. Şuna şey desene Eren. Şu şu bu sahte Mehmet Uğur bu. Oğlum.
Yalan atma lan.
Oğlum vallahi ben gerçek Mehmet Uğur'um. Aha bu yalan.
Mehmet Uğur sesin geliyor.
Ben...
Mehmet Uğur bana istek at. M yirmi dört V S gel. M yirmi dört V S gel Mehmet Uğur. Neden?
Tekno nerede? Tekno, mal Tekno.
Mehmet abi, benim lobide Mehmet abi gel gel. Lobi aldım o salağı, gel gel. Gel gel Mehmet abi.
Ne lan?
Gel gel bizim lobiye gel Mehmet abi.
Kardeşim. Aa çıktı lan.
Abi ben de.
Abi. Gel gel abi lobide lobide.
Lobide mi? Geliyorum. Geliyorum, lobiye çek onu. Lobiye çek onu.
Gel gel.
Oğlum bu nasıl bir kargaşa kardeşim ya? Bir dakika susmuyorsunuz. Adam bizim dolandırıcılığımızı yapıyor. Tövbe estağfurullah. Bunun da full ismini almak istemiyorum da.
Sakin ol lan.
Kim bu p***? Al beni.
Abi meşgulsün. Meş, meş, dur bir dakika abi, meşguldesin abi. Meşguller işte abi.
Yolla. Yolla. Konuşuyor mu? Onun mikrofonu var mı? Sesi var mı? Kim ya bu?
Yok abi. Deminden beri ses, deminden beri ses açmadı. Lan ses açsana, ses açsana.
Alo. Oğlum bu her şeyini de gizlemiş bak. Ça. Oğlum sen kimsin? Şerefsiz. Bizim ismimizi kullanıyorsun.
Mikrofon var mı mikrofon? Madem Mehmet Uğur Y T'sin bir mikrofon aç lan. Bak bak şerefsiz seviye altıya kadar gelmiş bilmem ne. doksan üç koleksiyon. Oğlum o ismi değiş bak seni var ya amını ararım ha P U B G Mobile şimdi. Şerefsiz.
Teşkilatın numarasını gönderin bana ya.
Ulan Tekno şuna sövsene biraz. Adam abinin ismini kopyalamış, milleti dolandırıyor, sen orada susuyorsun gerizekalı.
Adam değilsin.
Sen beni duyuyor musun? Çakma. Temu'dan aldığımız Mehmet Uğur. Sen beni duyuyorsan bir emoji yap bakayım. Mikrofonun var mı mikrofonun? Bir de duyuyorum diyor ya. Utanmaz arlanmaz. Şunun I D'sini alsana. Senin I D'sini alsana. beş yüz kırk dört dokuz yüz elli dört on dokuz doksan beş. Sen boku yedin.
Aldım abi.
Bir ananı s**eyim de gör.
Alo.
seksen dört koleksiyonsun, bana fakir diyorsun.
Sesim geliyor mu abi benim?
Oğlum ben seksen dört koleksiyonsam neden benim ismimi alıyorsun?
Alo.
Bokum sıçtım. Niye milleti kandırıyorsun lan şerefsiz? Sen almışsın ismimi.
Lan Temu Mehmet Uğur. Temu Mehmet Uğur. Alo. Alo.
Tekno şuna söv lan. Şuna söv söv. Kayıttayım izlersin kendini. Ula gerizekalı lan bu.
Ağam eğlenir benimle.
Bunun beyni yok ha. La sen mal mısın Tekno, sen de alo alo. Sinirlendireceksiniz beni şimdi.
Şimdi bir dakika, bu hangisi gerçek abi? beş yüz destansı olan mı gerçek?
Hangisi gerçek diyor. Mal bu ya. Mal bu ya. Bu da mal. Çocuğun yanında mal mal.
Bir dakika kardeşim, popülerlik mi istiyorsun sen? Gerçek Mehmet abi galiba. Mehmet abi sen hesap mı aldın yeni?
O sen gerizekalı mısın? Senin beynin mi yok? Senin var mı beynin?
Abi dalga mı geçiyorsun, Allah Allah bak.
Ulan abicim yemin ederim çevremde bir tane akıllı yok.
Mehmet Uğur Yeti. Abi bak bak bana
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
kat atayım mı?
Beynini s**tiğim adama atıyorsun, bana atsana, mal mısın sen?
Popülerlik kasıyormuşsun abi.
Senin kafanı
Abi <laughs> sen o değil misin abi?
Ne diyor ne diyor?
Ünvan bir haftaya gelecek diyor. Ünvan bir haftaya gelecekmiş abi sen.
Dolandırıcı gerçek benim.
Abi bir dakika.
Benim gerçek ünvan bir haftaya gelecek. Ünvan geldi sana şu an. Bak geliyor.
Bir dakika Mehmet abi yoksa?
Bak bak sensin bu. Bak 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 bak.
Tövbe estağfurullah.
Mehmet abi yoksa sen gerçek değil misin?
Ya beynini s**tiğim, geçecek zaman mı?
Bir dakika nasıl oluyor ya?
Gerizekalı adam bizim ismimizi kullanıyor. Geçecek zaman mı sence şu an?
Abi bence o adam gerçek ya.
Kesin bu işin içinde bir iş var.
Abi o doksan üç koleksiyon, sen seksen dörtsün.
Kesin bu işin içinde bir iş var. Sen bu kadar rahat olamazsın.
Yok abi niye ki?
Normalde böyle bir şey olsa sen o ismi çalan adamın anasını avradına söverdin.
Kim abi?
Sen malsın.
Abi yok abi, ne alakası var?
Bu işin... La s- git, hiç rol de yapamıyor.
Abi ya abi bir dakika.
Kim bu? Kim bu? Kim bu?
Abi bu ya abi bir tane dombili var. Tanıyor musun?
Dombili?
Kimim lan ben? Kimim lan ben? Ben kimim?
Sen kimsin lan?
<laughs> Dombili var abi bir tane bak. Abi dombili işte.
Kimim ben?
Hay a**ımın Harun'una bak.
<laughs>
Oğlum siz salak mısınız?
Enayi Mehmet abi ya.
Oğlum senin şerefin s**erim ha.
Abi popülerlik kasıyor adam. Atsana abi sen de biraz.
Çakma Mehmet Uğur.
Oğlum siz salak mısınız? Sizin beyninizde problem mi var?
Çakma Mehmet Uğur bir de bana istek attı. Bak ya.
Beyinsizler.
Çok tepkiliyim.
Abi ben popülerlik atıyorum. Sen de atsana abi.
Allah'ım ya Rabbim, yemin ederim, yemin ederim beyin eksik, beyin kıtlığı var. Oturdunuz iki gram beyninizle bu fikri mi ürettiniz yani? Mehmet abiyi kandıralım.
Bak abi.
Yazık kafana.
Bak abi popülerlik atıyorum ben oraya.
Ben açıklayayım mı abi? Ben itiraf etmek istiyorum.
Ha, evet.
Tamam.
Ha söyle bakayım ha.
Bir bok eyvallah.
Abi suçlu bu abi.
Affet.
Suçlu bu.
Tamam.
Şimdi bak
Lan s**tir lan.
Ben itiraf ediyorum.
bak bir dakika bir dakika.
Dur.
Bir dakika ben size bir şey söyleyeceğim.
Dombili piç.
Beni dinle, beni dinle. Bu fikir kimden çıktı? Harun'dan çıktıysa Harun'u bir hafta yanıma almayacağım.
Abi.
Senden çıktıysa seni bir hafta yanıma almayacağım.
Bir dakika.
Bu kimden çıktı?
Bir dakika abi bak benden çıktıysa ben bikini giyeyim abi.
Tekno'dan çıktı.
Lan s**tir piç. Nerede benden çıktı?
Benden çıktıysa ben de giyeyim. Ben de giyeyim. Dur bende de var.
E giy o zaman. Giy o zaman.
Benden çıktıysa ben giyeyim.
Senden çıktı yavşak, bikini giy o zaman.
Beni inan... Oğlum beni inandıracaksınız. Vallahi siz sakat ederim lan. Oğlum siz niye milleti kandırıyorsunuz Mehmet Uğur diye? Mal mısınız siz? Benim yanımda adamlarsınız. Niye milleti kandırıyorsunuz?
Abi, abi benim alakam yok. Abi bir dakika. Bir dakika abi şimdi bir dakika bekle abi ben sana bir açıklayayım.
Bende kayıtlar da var. Bir dakika ya. Beni aradı. Tamam mı?
Ha.
Beni aradı. Bana dedi ki.
Lan s**tir ben seni nerede aradım? Sen beni aramadın mı daha demin?
Küfür etme, küfür etme. Temiz konuş bak, seni var ya çivi gibi çakarım yere tekno.
Al işte.
Abi, abi yalan söylüyor ama ya.
Daha anlat, anlat Harun.
Beni aradı dedi ki.
Abi anlatayım mı?
Ya bir sus dur ben, ben anlatacağım. Beni aradı dedi ki bir iş var dedi. Ne iş, bir hesap var dedi. İşte senin de tanıdığın biri dedi. O hesaba dedi beşinci.
Hı.
beşinci P K'ya kadar kasarsak dedi yirmi dört bin U C verecekmiş dedi. on ikisi senin on ikisi benim dedi.
Ee?
Ha, ben zaten salağım, ben girmeyeceğim, sana vereceğim.
Benim de aklıma yattı. Tamam dedim hallederiz. Hallederiz dedik. İşte bir konuştuk, nasıl edeceğiz, nasıl edeceğiz, bir plan yapalım dedik.
Hı.
O da dedi ki birinin ismini kullanalım. Ama dedi bize kızmayacak biri dedi. Benim de aklıma senin adın geldi. Ben dedim ki Mehmet Uğur Y T yapalım.
Allah Allah.
O da dedi olur dedi, tamam dedi. Yaptık.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Bir bok yedik.
Oğlum.
Oğlum ben demedim mi?
<laughs> Ama iyi pop kastım ha.
Bir dakika. Bir dakika abi. Abi bir şey diyeyim.
beş altı milyon kastım ha Mehmet abi.
Bir dakika bekle abi. Ben anlatayım mı abi? Ben anlatayım mı abi? Ben anlatayım mı abi? Abi bak bu salak ne oldu biliyor musun abi? Beni aradı. Ee, yani abi ben hesap hesap ayarlamadım abi şimdi. Hesabı kendisi ayarlamış. Bana dedi ki sordu ismi yapalım mı? Ben şimdi U C'yi duyunca U C'yi duyunca okeyledim bak.
Yalan.
Yalan yok. O yalan değil yani de U C okey abi de. Yani ama ben demedim ki Mehmet Uğur'un ismini kullanalım. Dedim gidelim Barış'ın ismini falan kopyalayalım. Onun bunun ismini kopyalayalım ama yani Mehmet Uğur olmaz dedim.
Hanıma yalan söylüyor.
Yani şimdi siz yirmi dört bin U C'ye abinizi sattınız, doğru mu?
Şimdi Mehmet abi bizim yakınımızda bizi her an öldürebilir.
Dostunu satan etek giysin.
Yo abi satma falan yok.
Sattınız oğlum, bu tamamen satma.
Abi ben diyorum ki bak
Siz benim adımı
Öyle bir şey yok.
kullan.
Öyle bir
kötülediniz bak.
Abi bir dakika.
şey, öyle bir şey yok.
Ba- bana küfür etseydiniz gene sıkıntı yoktu.
Bir dakika. Bir dakika abi.
Benim adılı adımı kötülediniz, en sıkıntısı.
Nasıl abi?
Ne nasıl oğlum, milleti niye dolandırıyorsunuz? Gerizekalı mısınız siz?
Abi tamam bir dakika.
Milletin hesabını niye Mehmet Uğur Y T diye popülerlik kasıyorsunuz?
Bir dakika. Abi bir dakika ben bir açıklayayım.
Mal mısınız siz?
Yanlış örnek olurum diye gidemiyorum.
Abi ben bu dombiş piçe dedim ama abi. Dedim bu dombiş piçe dedim ki Mehmet Uğur yapmayalım. Gidelim başka bir şey yapalım dedim.
Yalan söylüyor.
Dombili piç dinlemedi.
Kendisi dedi yapalım.
Lan yalan söyleme lan, elinde kayıtlar duruyor.
Suçlu o.
Bok. Ben salak mıyım kayıt Senle gideceğim.
At
Oğlum siz sen sizce oradan bakınca bu işe en az sinirlenecek olan kişi ben miyim? Sıçtım, o hesabın sahibi kimse boku yedi. Harun ben sana söyleyeyim, ben I D'sini aldım.
Teşkilatın numarasını gönderin bana ya.
Benim.
S S'ini de aldım. Tamam mı? Ben de bunu P U B G Mobile yetkilisine atıp o hesaba bak, o hesaba nasıl ben şimdi sıkıntı yaratıyorum.
Benim bir suçum yok abi. Benim bir suçum yok ama ben bir şey diyeceğim abi.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Kaç popülerlik kastın lan benim adımla?
Harun benim U C'mi atsın o adama Harun. Harun hesabı ban yemeden benim U C'yi atsın ya.
Vallahi
Sana zahmet.
Kaç popülerlik kastınız lan?
Abi beş altı milyon falan kastık ha.
vallahi herhalde beş buçuk altı milyon var ya.
on milyon, on milyona tamamlandı bence ya. dokuz milyon olmuştur ya.
Oğlum siz ciddi soruyorum. Siz şaka mısınız?
Yok yok.
Şu an şaka mı yapıyorsunuz?
Dün
Ciddi beyninizi s- sizin o zaman.
Yok. Gerçeğiz abi. Gerçeğiz abi. Abi sen de bize ver yirmi beş K U C, biz de kasalım.
<laughs> vallahi kasarım seninle sağ. yedi milyon kasarım. iki günde. <laughs>
Madem siz bu videoyu açtırdınız, böyle yaptırdınız ya. Arkadaşlar bu piçlerin bak bunların gerçek yüzünü görün. U C verirsen kasarlar. Anladın mı? U C verirsen yanındalar.
Hayır hayır.
Anladın mı mevzuyu?
Bir dakika, bir dakika.
Hani anladınız mı dostlar?
Kes lan sesini.
Bir dakika. Bir dakika, benim de gururum var.
Kes.
Yo öyle.
Oğlum seni.
Benim de gururum var. Benim de şerefim ve haysiyetim
Senin
Ayıp ettin.
var yani.
gururuna, şerefine, haysiyetine sıçayım.
Yalanı sevmem.
Ayıp ettin. Çıkar giderim.
Tamam mı? Senin yalanına sıçayım.
Yalan atan adamı da sevmem.
Çıkar giderim.
Şerefsizlere bak.
Çıkar giderim.
Oğlum sizin yaptığınız hak mı lan?
Yapma. Yapma bak.
Giderim.
Hukuk mu lan?
Abi çıkarım.
Şerefsizler.
Çıkarım. Çıkarım bak.
Ulan bir dakika Tekno.
Çıkarım abi, benim de şerefim haysiyetim var.
Tekno.
Ya s**tir git.
Namusum var benim de.
Mehmet abi
S**tir git.
Ha?
senin kuzenin. Şşt, sus hele. Dur bir dakika. Bir dakika abi, abi bir dakika. Mehmet abi senin kuzenin. Sen Mehmet abiyle kaç yıldır yan yanasın?
sekiz dokuz yıl oldu.
Abart a**duğum seni.
Tamam.
Nere sekiz dokuz yıl yalan atıyor.
Ben de
<laughs> yedi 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 yedi.
Lan yürü git.
Yok gerçekten yedi ama.
En fazla üç dört yıl şerefsiz.
yedi abi yedi.
Lan yürü git.
Ha? Ha? Abi git yeme. Ay beş yıl ya, yalan söylüyor. Neyse.
tamam. Ben de yaklaşık bir yıldır Mehmet abiyle beraber değil mi? Mehmet abiyle birbirimizi tanıyoruz yaklaşık. Bir yıl belki olmamıştır da olacak.
Ha. Ha.
Ne anlatacaksın ne?
Ben bugüne bugün sana dedim mi abi U C?
Hı.
Ben sana dedim mi abi U C?
Çok merak ediyorum abi ben de şu an.
Her türlü şekilde de yanındaydım ben sana.
Oğlum bak. Bak. Be,
Video önü, video
Yani
bak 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 bak.
dışı, video içi.
abi harbi ben ben bir günden bir güne senden U C istedim mi abi?
Beni dinle. Beni dinle, beni dinle.
İstedim. Ben istedim.
Bir insan evladının
Ben istedim. <laughs>
Yalan söyleme lan.
bak bir, bir insanın e, benim gözüme girmesi çok kolaydır.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Benim gözümden düşmesi de bir o kadar kolaydır.
Tamam kardeşim.
Şimdi siz bana işte sen hiç U C verdin mi sana popülerlik kasalım dediğinizde ikiniz de benim gözümden düştünüz.
Wow.
S**tirin gidin.
Adam haklı ama.
Yo.
Bir dakika, ben öyle bir şey demedim.
Tamam. Tamam ben gidiyorum.
Bu dombili piç I C M plancısı.
Hadi, hadi, hadi.
Tekno ben gidiyorum.
Sik lan.
Hadi.
Yüzsüz piç. Gurursuz it. Namussuz haysiyetsiz.
Komik misin lan?
Ben yalan ben yalana
Oğlum Tekno.
Komik misin lan?
ben yalan söylemeyi sevmem. Yalan atama da bak yalan atama da Allah söyletmedi. Yemin ederim Allah söyletmedi abi.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Götelekler. Benim adımı kullanıyorsunuz.
Demek ki ben de bir o kadar şerefsizmişim.
Milletten popülerlik kasıyorsunuz. Bir de geliyorsunuz buraya taşak geçiyorsunuz. Hayırdır la?
Tamam.
Hayırdır oğlum?
Tamam abi kızma. Tamam abi kızma. Ben sana bedavadan kasarım.
Ya s**tir git.
U C'siz.
Mevzu popülerlik mi?
Sen yabancı değilsin.
<laughs> Oğlum mevzu popülerlik mi?
Tekno.
Geri zekalı aptal, hala anlayamıyorsun bak.
Bak zaten Antep'tesin. Orada kikir kikir gibi gülüyorsun.
Efendim.
Bak seni yakalarım Tekno.
Abi. Abi ben ne yapayım?
Bak Kur'an çarpsın seni yakalarım Tekno.
Abi bir dakika.
Abi bir dakika, ben bir şey diyebilir miyim?
Valla Tekno benim benim kafam rahat kardeş.
Bak bir dakika.
Antep buradan iki buçuk saat.
Bir dakika.
O Mehmet abi oradan buraya gelene kadar ben uçarım.
Bir dakika. Bir dakika.
<laughs> Kendini düşün.
Yo ben ben, ben şey yaparım.
<laughs>
Abi bir şey diyeceğim Mehmet abim.
Ha.
Canım abim, Aslan abim abi yerim abi. Her şeyini yerim abi, beton yetmez. Abi şey diyeceğim. Ee, abi bak Savaş abiye seni satarken ben ne yaptım? Karşılıklı mı sattım? Bir şey karşılığında mı sattım abi?
Oğlum zaten mevzunun içinde satmak geçiyor, sen gerizekalı mısın?
Mesela abi o videoda.
Savaş abiye seni satarken diyorsun, zaten satarken diyorsun, mal satmışsın.
Tamam işte abi. Bir şey karşılığında mı sattım abi?
Lan sonuçta satmışsın, mal mısın?
Abi işte tamam. Abi bir dakika, bir şey karşılığında mı sattım ama abi?
Abi çocukta beyin gezmiyor ya. Gezmiyor ya.
Ne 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 ne.
Siz, ben anlamadım kardeşim, sizin amacınız ne?
Abi bir dakika, bir şey karşılığında sattım mı?
Yani şu an siz, sen beni videoya soktun.
Abi.
Hesabın ismini Mehmet Uğur Y T yapmışsın, popülerlik kasmışsın.
Bir dakika, bizim amacımız ne biliyor musun abi?
Dinle, amacın ne? He söyle.
Abi bizim amacımız senden çok sağlam bir şekilde intikam almak. Yorumdaki herkes de yazıyor bu arada, bizi destekliyorlar yani. Senin içinden geçmemiz lazım abi bizim. Ya bunu yapmamız lazım abi.
Nasıl geçeceksin? Nasıl geçeceksin? Nasıl geçeceksin?
Gerizek dur o oğlum ona daha var.
Geçeceğiz abi bir şekilde.
Mal o bir sonraki video.
Nasıl geçeceksin?
Sus. Sus.
Şey abi orasını söylemeyeyim abi.
Sus senin ben kafatasını, senin ben doğduğun günü seni, senin mizeriyen ebeni.
Orasını söylemeyeyim. Lan sus lan! Bok! Lan sus donmuş! Senin yüzünden zaten şey oldu, sus.
Şimdi benim ismimin sağ üstünde ne yazıyor Tekno?
Vallahi ya.
Nerede abi?
İsmimin sağ üstünde.
Sağ üstünde mavi tik var abi, fenomen yazıyor.
Artık arkada şekle butonu var.
Nasıl abi?
Oo, <laughs> seni sildi.
Abi ciddi mi?
Bu da bu kadar kolay mı?
Geri zekalı dombili.
Bu kadar kolay mı?
Abi bu kadar kolay mıydı?
Kabul etmeseydin oğlum. U C'yi duydun ağzının kulaklarına vardı. Şerefsiz.
Bekle, Harun'un ana hesabı nerede Harun'un?
Şimdi mi diyor?
Geri zekalı dombili. Dombili piç.
Yapma yapma o kadar abi iki yüz iki yüz üç yüz gün var orada yapma.
Bir dakika abi. Abi bir dakika, bir dakika.
Tamam özür dilerim.
Abi, abi, abi bir şey diyeceğim.
Hesabı vereyim. Hesaba sokayım.
Abi bir şey diyeceğim.
Hesaba sokayım hemen.
Ney?
Abi.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika
Bağlarını vereyim.
Lan bir
Tekno bir dakika.
Hesabın bağlarını vereyim.
sus dombili piç.
Tekno dur bir dakika. Söyle Harun.
Bak orada iki yüz üç yüz günlük arkadaşlık var.
Abi birlikteliğimiz gitti.
Ha.
Tamam bak iki yüz üç yüz günlük arkadaşlık var.
Ha.
Hesaba sokayım seni.
Ben
Senin iki yüz üç yüz gün, benimki beş yüz altı yüz gün yavşak.
ben ne yapacağım o hesabı?
Oğlum iki yüz üç yüz gün az mı? Bir yıl. Bağlarını vereyim sana. Hesap senin olsun. Yani senin olsun.
Ne dedi? Alo.
Abi tam bu kadar kolay mıydı abi?
Alo ses geliyor mu?
Geliyor.
Ses ses.
Geliyor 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 söyle.
Heh, tamam istediğin zaman seni hesaba sokalım. Yan hesabın olsun.
<laughs>
İsim de böyle kalsın. Bu hesap bize ait bir hesap. Hani ya bize ait dediğim senin hesabın biliyorsun değil mi?
Gümle gülüyorum kardeşim. Gümle gülüyorum.
Senin kira sitesindeki hesap.
Nasıl lan?
<laughs> Senin hesabın bu hesap. <laughs>
Bizim kiradaki hesap mı bu? Oğlum şey dümen mi anasını satayım? Biri bana popülerlik kastedi, ben de kastım U C verecekti.
Yo o dümen değil.
E oğlum hesap sahibi ben sen koyayım. Sen nasıl manyak mısın oğlum sen?
Ya hesap, hesap senin sitende.
Geri zekalı dombili aptal.
Abi ben sizi çözemedim ya. Vallahi çözemedim. Beynim yandı şu an. Siz ayrı bir salaksınız
Tamam istediğin zaman hesaba gel.
Abi o salak abi Abi.
yani. Ha, senin ondan kalır yanın var mı?
Abi o salak.
Tekno.
İstediği zaman gel.
Abi ben anlamadım.
Abi bir dakika ben abi benim vallahi burada çok kötü kalbim kırıldı şu an.
Ne oluyor lan?
Ben cidden yani bir şey demek istemiyorum abi.
Abi beni silmedin değil mi Mehmet abi?
Hepinizi sildim oğlum, hepinizi sildim. Hayırdır?
Sildin mi abi beni sen şimdi?
Tabii oğlum, tabii ki. Duracak mısın bir de? Hain adamın yanımda ne işi var?
Selam sana imparator.
Tekno şu lobi bana devresene.
Burada s**en taraf ben oldum.
Tekno bir dakika bir dakika lobi bana devresene iki dakika.
Oğlum yok mal mısın sen? Hayır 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 oğlum bokunu çıkartma ya.
Lobi bir bana devret. Ya lobi bir bana devret.
Geri zekalı mal.
Ya
Mal aptal. Oğlum yangına niye körükle gidiyorsun? Adam beni yani aptal mısın sen anlasana. Geri zekalı ta iki buçuk saatlik yolu var.
o yüzden o yüzden yapıyorum.
Salak. Mal a**ayım ya.
Oğlum seni bir de iki gün döver.
Abi bu salak ya.
Bir dakika. Dur dur hırsını al ama seni kırk sekiz saat boyunca döver oğlum. <laughs> Benim kaçma olasılığım yüzde yüz.
Oğlum ondan sonra işte ben senin yanına gelirim. Ondan sonra ben Mehmet abi seni bırakmam. Ben gelirim. O dayağı yedikten sonra ben gelirim.
Ya sen Mehmet abi seni dövdükten sonra sen bir ay kendine gelemezsin.
Bir de bana bir de bana diyor, bir de bana diyor gerçek mi diyor.
Abi şöyle bir şey yapalım. Ben
Silmen gerçek mi diyor. Tabii ki gerçek. Şerefsiz. Hain.
Tamam şöyle bir şey yapalım.
Abi harbiden ayıp ya.
Ha. Ha nasıl bir şey yapıyorsun?
Şimdi tamam.
Ben bir şey demeyeceğim.
Bir şartım var. Bir şey ortaya sunacağım ve bunu kabul edersen bizi tekrardan ekleyeceksin. Okey miyiz?
Bir dakika bir dakika bir dakika ben ben bir şey diyeceğim.
Seni tekrar
Bizi benle
Ha.
Tamam.
Tekno'yu M dört V S'sinde yener. Bak M yirmi dört değil. Onda rakip olamayız sana.
Tamam.
M dört V S'sinde biz ikimizi yenersen tamam mı?
Tamam.
Bizi tekrardan ekleyeceksin. Ayrıca hesabın da iki gün boyunca bizde kalacak.
O zaman eğer ben sizi yenersem de siz bu videonun altına ben bir eşeğim diye yorum yapacaksınız.
Kabul mü?
YouTube videosunun altına ben bir eşeğim
Bir
Yapmazsam namussuz
yazacaksınız.
dakika bir dakika.
yaparım.
Abi bir dakika.
Tamam mı?
Yapmazsam adam değilim.
Bir dakika bir dakika.
Tamam mı? Bir dakika yok, bir dakika yok.
Bir dakika.
Evet veya hayır.
Tamam. Bir dakika bir dakika.
Evet veya hayır.
Bir dakika.
Bir dakika yok. Bir dakika yok.
Abi benim adıma konuşuyor ya.
Hayır yok.
Benim adıma konuşuyor ya.
Hayır, evet veya hayır. Evet veya hayır.
Tamam tamam da. <laughs> Tamam tamam diyorum. Tamam. Abi bir dakika beni bir dinler misin? Abi sen bizim ağzımıza sıçtın bir sürü kışkırtma yaptın. Biz sana böyle bir şey yaptık mı abi? Benim cidden zoruma gitti.
Bu hainlik. Bu hainlik oğlum. Bu kışkırtma değil, bu hainlik.
Abi tamam da abi. Abi bize bize sağlam bir kışkırtma.
Oğlum Tekno adam haklı. Biz burada bayağı abarttık oğlum.
Bak dediğim gibi siz siz bana kışkırtma yapsaydınız okeydi.
Sus. Oğlum konuştukça batırıyor bizi.
Siz benim ismimi kötülemeye çalıştınız oğlum. Bunun açıklanabilir bir yanı yok. İkinizi de ekledim.
Tamam abi bir dakika.
Kes sesini, bir dakikana sokarım seni şimdi daha bak. Beni sinirlendirme. Ekle beni, gel M dört V S'ye söyleme, yok dinlemiyorum.
Tek bir şey daha diyeceğim.
Hadi ekle beni.
Bir şey diyeceğim abi.
Ambar V S. Yok deme, dinlemiyorum ya.
Bir dakika. Bikini giy. Bikini bikini.
Ekle beni.
Bikini giy. Bikini.
Abi Mehmet, Mehmet Uğur Y T istek atmış abi. Şey yapayım mı kabul?
Ekle beni, uyguna düş. Ekle beni, uyguna düş.
Tek attı abi. Vallahi.
Ben bunların ağzına sıçacağım ya. İmkanı yok ya. Ben bu ikisini acısını çıkarmam lazım. Vallahi çok sinirlendim ya. Yemin ediyorum çok sinirlendim. Sakin ol lan. Yapılacak iş mi ya? Ula şerefsizler. Siz bizim yanımızdaki adamlarsınız. Siz bize hainlik yaparsanız millet bize neler yapar ya.
Abi kadın doğru söylüyor.
Kendi kendimi davet edeceğim şimdi ya. La böyle bir şey var mı ya? Baba baba Mehmet Uğur Y T lan, doksan üç koleksiyon Mehmet Uğur Y T lan, böyle bir şey var mı ya? Tövbe estağfurullah. Neyse ben bunların bir M dörtte içinden geçeyim de birazcık içim soğusun. Ama yorumlarda bunlara çok fena sallamanız lazım beyler bayanlar. Bunlara çok fena sallamanız lazım. Bu bence kötü bir şeydi. Bu kışkırtma değildi. Bu bir şey değildi. Bu direkt ismi kötülemeydi kardeşim.
Haydi bakalım, V S'miz başladı ama benim hassasiyetlerim bozuk sanki. Senin o kafanı yararım kafanı. Bunlara hiç sayı vermeme. Şu anda kırk sıfır yapmaya uğraşacağım ya. Hiç sayı vermeden kırk sıfır yapmaya uğraşacağım. Var mısınız?
Çok zor ya.
Oo, bir de tarıyor. Cesedi tarıyor. Gördün mü? Bekle. Salak seni. Salak seni. Of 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 of. Güzel güzel güzel. Bir canı var, bir canı var. Ona şöyle bir şey yapacağım. Her türlü hainliği yapacağım bunlara. Bombaymış, oymuş, buymuş. Ağızlarına sıçacağım kanka. Nasıl bayılmadı lan o? Çıktım. Buradayım. Allah. Ne oluyor lan? Oğlum elim ayağım birbirine girdi lan.
Kör gözünü s**eyim mi?
Ne zamandır M dört oynamıyorum ya, ondan dolayı Doğan. Yoksa ısınacağım şimdi, bekle.
Aynen aynen.
M yirmi dört olsaydı hiç böyle olmazdı. Baba baba baba. Salağa bak baba baba. Baba baba. Mal bir de emoji yapmaya çalışıyor mal. Bak tekrar göstermeye tekrar göstermeye yemiyor yemiyor. Tekrar göstermeye yemiyor. Eşeğin kafası seni.
Ya sabır!
Ne yapıyor oğlum bu tekno gerizekalısı? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben bunlara daha imkanı yok yenilmem ya. Tamam. Baksana kulakları da yok ki. Topluyorum, topluyorum, topluyorum. Sıkıntı yok beyler. Birazdan bir A V M moduna geçeriz. Oğlum bu çocuk nasıl vuruyor ya? Bu mal mı lan bu? Çıktım tekrar yukarı. Yine A V M almış. Bir de bunun A V M sevdasını çekeceğiz şimdi.
Abi ne koyayım ya? Vuramıyorum gerizek. Yedi. Yo da gitti. Tamam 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 tamam. Gel. Oh, topluyorum. on bir altı. Daha kill vermemem lazım. Beni bazen var ya bu Tekno çok küfür etmeye zorluyor da. Nasıl vuruyor oğlum bu çocuk? Bu çocuk gerizekalıydı bu çocuk daha dün.
Bilemem kardeş.
Ölmedi. Tamam, onun aklını aldım, aklını. Bunun da aklını aldım. Nerede bu? Ben bunlardan tam olarak hırsımı alamadım bu arada. Vallahi tam olarak hırsımı alamadım bu arada. Ya ben bunları sıfırda falan bırakma düşüncem vardı ama Tekno saçma sapan üç dört tane vuruş attı bana ve hala saçma sapan vuruş atmaya devam ediyor. Ya ben bu çocuk, bu gerizekalıyı niye vuramıyorum bak. Vallahi sinirleniyorum bunu eğer vuramadığımda ha. Beni geriyor ha bu çocuk. Bu bir de yelek alıyor, yelek. Bir de yelek alıyor, yelek alıyor. Bir de şerefsiz gibi oynuyorlar. Bunlar var ya hem hain hem şerro, her şey var bunlarda. Ah, kafayı yemelik. Salaklar sizi, yatın lan aşağıya. Gel bakayım, gel bakayım. Şu A V M'yi alma sırası bendeydi zaten, gel. Hadi bismillah. Yat aşağıya salak seni. Tamam. O da gitti. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu an var ya ufaktan bir... Çok az canı kaldı onun. Acayip az canı kaldı onun. Bana geldi. Tamam, sıkıntı yok. Abi bak bu çocuk beni çok saçma vuruyor ha. Fark ettiniz mi? Ekstra saçma vuruyor beni şu an.
Aynen aynen.
Allah Allah.
The red team doesn't have a lot of time.
<laughs> Ben hayatımda bu kadar salak gı- gıcıkça oynayan bir eleman daha görmedim ha. Yeteneksiz golsüz şerefsiz köpek. Bu çok iyiydi bu arada. Bu çok iyiydi bu arada. Bu manyak iyiydi bu arada. Yat aşağıya oğlum. Aa, nasıl canım azaldı lan benim o kadar? Oha. Bir canım kaldı. Ayesi attım. Salaklar sizi. Ben daha bunların lobisine de gitmiyorum arkadaşlar. Daha bir şey de demiyorum. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi vallahi yoruma billahi yoruma yazın. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Keyifli bir video olmuştur. Benim gergin, sinirlendiğim bir video oldu ama e, inşallah siz eğlenmişsinizdir. Like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.